Evet, Selimiye'nin kuş bakışı, üstten görünüşünü izliyoruz. Bir tarihi fotoğraftan el yapımı olarak yapıldı bu tablo. on yedinci yüzyıllara dayanan bir fotoğraftan. Evet, Selimiye günümüzde otoparkı olarak kullanmış olduğumuz mahal, Selimiye Cümle Kapı karşısında Hafız Ağa Konağı'nın önü. Bu fotoğraftaki şu tarihi evler eski Selimiye personel evleri. Selimiye Camii'nde tarihleri de kayıtlı doksan tane personel var imiş. İmamlar, müezzinler, cüsan hafızlar, vaizler, hademe-i hayrat, bakımcılar, yani doksan personel. Cemaat da beş vakit namazda camiyi doldurur imiş. Tarihi vesikalarda, kayıtlarda mevcut bu. Bu tarihi evler günümüz iki bin yirmi iki Selimiye otoparkı yanındaki fırından başlıyor. Bu fırının önünde Kara Mustafa Paşa Çeşmesi vardır. Bu görünen evler, konaklar o çeşmelerden, çeşmenin yanından başlıyor. Şu andaki yeni düzenleme yapılan, dükkanlar yapılan yerden ta Selimiye hamamına kadar devam ediyor. Ondan sonra taş odalar, saray evleri başlıyor. Bu evler çeşitli tarihlerde, depremlerde, yangınlarda yıkılmış, yakılmış, kaybolmuş. Sonra şahısların ellerine geçmiş. Yıllar boyu şahıslar kullanmışlar buralara. Bağlı bahçeli evler yapmışlar. Zamanla onlar da kaybolmuş. Çünkü vakıf eserleri beddualıdır. Şahıslar kullanamazlar ya, işte öyle hezimete uğramış. Peki şu anda nedir burası? Günümüz iki bin yirmi iki. Hükümetimiz Şehircilik Bakanlığı Selimiye çevresinde düzenlemeler yaptılar, yapıyorlar. Güzel.
Fakat Selimiye Otoparkı olarak kullanılan bu evlerin yerleri şu anda dükkanlar yapıldı buralara. Evet, şöyle görüyoruz. Evet, dükkanlar yapıldı. Bu dükkanlar ne yaptı? Çevreyi kapadı. Mahallenin orijinal yapısını kapadı. Mesela Hafız Ağa Konağı, bakınız konağı kapadı. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Selimiye Cümle Kapısı'ndan çıkınca bu konak o kadar azametli görünürdü ki Selimiye bir başka güzel. Bu konağın, antik evlerin görünüşü başka bir güzel idi. Şimdi işin daha da garip tarafı, Selimiye Camii'nin görünüşü kapatıldı. Selimiye Camii'nin dört minarede on iki şerefesi bu taraftan anca görünebiliyordu. İki yerden görünür. Bir, bu cümle kapı, evet cümle kapının karşısından Hafız Ağa Konağı'nın önünden Selimiye'yi öyle azametli bir görünüşü var idi ki, muhteşem kubbesiyle azametli gökyüzüne süzülen minareleri ile bütün fotoğraflar buralardan çekilirdi. Şimdi bu dükkanlar buralara yapılınca maalesef Selimiye sanki görünmez oldu. Gerçekten de öyle. Hafız Ağa Konağı görünmez oldu. Bu nasıl projedir, bu nasıl iştir? Daha şimdiden gelen giden bilhassa anlayan mimarlar, mühendisler kınıyorlar bu. Bu nasıl iş, bu nasıl proje? Kim yapmış, kim yaptırmış bunu diye sitem ediyorlar. Evet, buralar dükkanlar yapıldı. Güzel, ticari hayat olacak. Tabii ki güzel bir olay. Fakat işin daha da bir garip tarafı, buralarda geceleri alkol de kullanılacak. Çünkü her türlü yerli yabancı insan geliyor. Her ne kadar da cami çevresinde alkol kullanmak yasak olsa da kanunen adam çantasından çıkarıyor, kafaya dikiyor. Hiç umurunda değil. Evet. Bu hazin manzarayı izleyicilerin, aziz vatandaşların Görüşüne sunuyorum. İyi niyetle. Evet. Ayrıca bu projeyi yapanların, yazanların, isteyenlerin de vicdanlarına hitap ediliyor. Hiç Selimiye ile ilgisi, alakası olmayan insanların buralara, bu işlere kondurması, vatana, millete, devlete, tarihi eserlere bir ihanet olarak biliniyor. Sürçülisan oldu ise af ola. Yeni yapılan azametli dükkanlar. Bir de işin garip tarafı hiç Türk eserlerine benzemiyor. Bu nasıl iştir? Bu nasıl mimar mühendisliktir? Bu nasıl çizimdir? Ne diyelim ki yahu? Vatandaş kahredip gidiyor şimdiden. Haydi Allah'a ısmarladık.